Doğan kuşu ve Hazreti Süleyman'ın ibretlik hikayesini duydunuz mu? Sonuna kadar izleyin çünkü bu kıssayı her Müslümanın öğrenmesi gerekiyor. Bu hikayeden hisse çıkarmadan önce, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir hadisine nail olmak için yorumlara Allahu Ekber yazıp videomuzu beğenir misiniz? Bir gün bir doğan kuşu, Süleyman peygambere gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi, bir adamın bahçesindeki ağaca yuva yaptım ama her seferinde gelip yuvamı bozuyor. Bunun üzerine Hazreti Süleyman ağacın sahibini çağırıp bu doğanın yuvasını sakın bozma diye uyardı. Sonra da iki ifrite emretti. Eğer bu adam doğanın yuvasını bir daha bozarsa onu yakalayıp ikiye ayırın. Bir yıl sonra adam yine yuvayı bozdu. Süleyman peygamber ifritlere sordu. Neden emrimi yerine getirmediniz? İfritler cevap verdi. Ey Allah'ın elçisi, tam adamı yakalayacaktık ki iki melek gelip bizi durdurdu. E meğer adam bir yoksula sadaka vermiş ve o sadaka sayesinde kurtulmuş. Unutmayın, sadaka belayı defeder. Destekleriniz için teşekkürler.